Harikalar Diyarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de yine evimizin artıklarından tavuklarımıza getirdik. Bugün ne veriyoruz? Yumurtalarımız var arkadaşlar, kırılmış ve yemişiz. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar, bu yumurtaları da yani evde yediğiniz yumurtaları da tavuklarınıza verebilirsiniz ama çok sık bir şekilde vermeyiniz. Yoksa kendi yumurtalarını da yerler. <laughs> İçerisinde ne var? Makarnamız var bugün. Kabağımız var. Sonra salatamız var. Bir tane de poğaça gibi bir şey var. Ekmek olabilir. Hadi verelim ve izleyelim. <laughs> Evet, burada yeşil otlarımız da mevcut. <laughs> Şu an arkadaşlar hepsi poğaça yiyor. Demek ki daha lezzetli. <laughs> Bu arkadaş da peynir almış gitmiş. Evet arkadaşlar, içeride peynir de varmış. Evet, evet, güzel. <laughs> Koş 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 koş. Şşt. Evet, bugün de böyle tekrardan ev artıklarımızı verdik.
Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Diğer videolarda <laughs> görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.